Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr, edrikna ve erşidna vahdina. İmam Rıza aleyhisselam bir hadisinde buyuruyor ki, ibadet namazın ve orucun çokluğuyla olmaz sadece. İbadetin en önemli kısımlarından bir tanesi çok düşünmektir. Tefekkür etmektir. Tefekkür etmek yani düşünmek. Ee, Kur'an-ı Kerim'de e, çok yerde hemen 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 diyebilirim ki her sayfasında neredeyse geçer. Niye düşünmezler, niye akıl etmezler diye. Düşünmek e, insanın kendisini bulması, kendisini yetiştirmesinde çok etkilidir. İnsan oğlu kendisinden hep kaçar. Suçluluğundan hep kaçar. İnsanoğlunun temiz bir fıtratı, temiz bir yüreği vardır. Her insanın temiz bir fıtratı vardır. Her insanın temiz bir yüreği vardır. İnsan yapmış olduğu hatalardan dolayı üzülür. Ne kadar kötü insan olursa olsun hatadan dolayı üzülür. O vicdanı onu rahat bırakmaz. Dolayısıyla da vicdan hatalardan dolayı kişiyi rahatsız ettiği için kişi e, vicdanının sesini duymamak için düşünmez. Fikirden, fikir üretmekten, tefekkürden, düşünmekten uzak kaçar. Tefekkür ne demektir? Yani düşünmek. Oturup kendini dinlemek budur. İnsan kendisini dinledikçe kendisini suçlamaya başlar. Eksikliklerini görmeye başlar. Bu eksiklikler insana rahatsızlık verir. İnsana rahatsızlık verdiğinde insan kendisini toparlamak için karar verir artık. O vicdan insanı rahat bırakmaz bir türlü. İyidir de, çok iyi bir mekanizmadır. Ve bazı insanlar bu sorumluluktan kaçmak için, düşünmemek için, o suçluluk duygusundan kaçmak için düşünmezler. Düşünmemek için de kendilerini e, müziğe vururlar, kendilerini meşguliyete vururlar, çalışmaya vururlar ki düşünmesinler diye.
Bu doğru bir şey değildir. İnsan zamanının bazı bölümünü düşünceye ayırmalıdır. Canı sıkılmalıdır. Yani bazen tek kalıp canı sıkılmalıdır ki düşünsün. Bazı ortamlarda, örneğin sabah erken seherin ortamında veyahut da e, gece yıldızlara bakarak, yağan yağmura bakarak düşünmesi lazım. Düşünce de insanın günlük ortamından farklı bir ortamda olması lazım bir. Kalabalıktan, insandan uzak olunması lazım, bu iki. Kendisini meşgul edecek şeylerden uzak durması lazım. Örneğin çekirdek çıtlayarak, çekirdek yiyerek insan düşünemez. İnsan yedi mi düşünemez. Yememesi lazım örneğin. Bazı insanlar düşünmek şekli veriyor kendisine. Onu fotoğraflayıp yayınlıyor. Sanki düşünüyormuş gibi. Örneğin farz misal bir güneş batımında elinde çay, resim çekiliyor, örneğin düşünüyormuş gibi. Bu düşünmek değildir. Bu insanın kendisini ispatlamaya çalışmasıdır. Bu insanın aşağılık kompleksidir. Düşüklük kompleksidir. Kendisini kanıtlamaya çalışmasıdır. Bunlar düşünce değildir. İnsanın gerçekten kendisini bulabilmesi için normal günlük yaşantısındaki ortamlardan farklı bir ortama gitmesi lazımdır. Örneğin şehir dışına çıkması lazım. Akar bir suyun yanında olabilir, bir çöl ortamında, yani daha doğrusu yeşillik, doğa ortamında olabilir, sessiz ortamda olabilir. Bazen kuşların e, ötüşünü dinleyerek olabilir, bir ağaçlıkta olabilir veyahut da kendi evinde olabilirsin. Odana çekilebilirsin, balkonunda oturabilirsin. Ama seni meşgul edecek, gözünü meşgul edecek bir şeyden uzak olmalısın. Düşünce ancak böyle oluşur. Her halükarda insan düşünmesi lazım. Amelini düşünmesi lazım, kendisini düşünmesi lazım. Nereden geldim? Bugüne kadar nasıl yaşadım? Bundan sonra ne kadar yaşantım var? Bugüne kadar ne yaptım? Zamanımı nasıl değerlendirdim? Zamanımı nerede harcadım? Zamanı ne, ne için harcadın? Kişiliğini nasıl oluşturabildin? Karakterini nasıl oluşturabildin? Bundan sonraki hayatında ne kadar yaşayabilirsin?
Bunların hepsi düşüncedir. Nasıl telafi edebilirsin? Karakterin nedir? Bunlar düşüncedir. Düşünce çok iyidir. Düşünce vicdanı harekete geçirir. Vicdan harekete geçtiğinde insan rahatsız olmaya başlar. Bu rahatsız olmak çok iyi bir şeydir. İnsanın kendisini toparlamaya çalışmasıdır. Odur ki, ibadeti ibadet yapan da o ibadetin değerini bilmektir. Bizim dinimizde hiçbir zaman çok namaz kılmak değerli sayılmamıştır. Çok oruç tutmak değerli sayılmamıştır. Çok hacca gitmek, çok ziyarete gitmek değerli sayılmamıştır. Bunları dolu dolu yapabilmek değerli sayılmıştır. Demiyoruz ki namaz kılınmasın, demiyoruz ki çok namaz kılınmasın, çok oruç tutulmasın. Cümleler yanlış anlaşılmasın. Çok namaz kılmak, çok oruç tutmak, çok ziyarete gitmek kötülük değildir. Kötü değildir. Ama sadece bunların Allah'a itaat olduğunu bilmek hatadır. Bunların dışında bunlardan daha değerlisi vardır, o da düşünmek. Ama düşünmek değerlidir diye bunları terk etmek olmaz. Bunlar da olacak, namazımız da olacak, orucumuz da olacak. Bunlar vaciptir. Yani bunlar yapılmadığı takdirde hayatımızda büyük bir eksiklik olur. Ama insanoğlunun genelde terk ettiği şey düşüncedir. Düşünce İmam Rıza'nın gözünde, İmam Rıza aleyhisselam buyuruyor ki, çok namazdan ve çok ibadetten daha faydalıdır. Tekrar altını çiziyorum. Daha faydalıdır demek onları yapma, bunu yap anlamına gelmez. Bu İmam Rıza'nın hadisi. Peki insan neyi düşünmeli? İnsan kendisini bulabilmesi için dini literatürde denilmiştir ki, insan Allah'ın yarattığı şeyler üzerinde düşünmelidir. Örneğin yıldızlara bakıp yıldızları düşünmesi, doğaya bakıp doğayı düşünmesi, karıncaya bakıp karıncanın yaşantısını düşünmesi, oradaki o düzeni düşünmesi, onun bilgisini, onun becerilerini düşünmesi, bir arıya bakması, bir örümceğe bakması, bir toprağın yapısını düşünmesi, bir mevsimin oluşumunu düşünmesi, her mevsimin nasıl zamanında gerektiği iklimi oluşturduğunu bilmesi, İnsan bunları düşünmelidir. Allah'ı düşünmek insanın işi değildir. Allah düşünülmez.
Allah insana kendisini düşünecek bir kapasite vermemiştir. Beyin, akıl, Allah'ın kendisini düşünecek bir kapasitesi yoktur. Beyinde, akılda o kapasite yoktur. Odur ki dini literatürde bize Allah'ın kendisini düşünmemiz yasaklanmıştır. Demiştir, boşu boşuna çaba sarf etmeyin. Düşünemezsiniz. Orayı idrak edemezsiniz. Ne demek Allah'ın kendisini düşünmek? Yani Allah nasıl bir şeydir? Allah nasıl bir vücudu var? Nasıl bir yapısı var? Diyor, bunları düşünmeyin. Bunları siz bulamazsınız. Allah kendisini saklamıştır. Allah kendisini insana tanıtmamıştır. Allah'ı tanıma kapıları, özünü tanıma kapıları kapalıdır. Bunun için boşu boşuna çaba sarf etmeyin. Bir yere ulaşamazsınız. Ama Allah'ın var olduğunu Allah'ın yarattığı şeylerden anlayabilirsiniz. Siz Allah'ın yarattığı şeyler üzerinde düşünün, Allah'ı en güzel şekilde tanıyacaksınız. Allah'ın yarattığı şeyler üzerinde düşünmek. Biraz önce anlattığım, örneğin doğayı düşünmek, insanın kendisini düşünmesi, kendi yapısını bilmesi, bu kanın nasıl gidip geldiğini bilmesi, böbreğin nasıl çalıştığını, insanın ne kadar mükemmel bir varlık olduğunu bilmesi, nasıl duyması, nasıl konuşuyor olması, zihninin, hafızasının ne kadar güçlü olduğunu bilmesi, insanın suyu düşünmesi, suyun insana ne kadar faydalı olduğunu bilmesi ve Allah'ın onu insanın faydası için nasıl yarattığını bilmesi, suların tadlarının farklı olduğunu bilmesi, sıcaklıklarının, soğukluklarının farklı olduğunu bilmesi, suyun insanın derdinde, dertlerine nasıl derman olduğunu bilmesi, hayvanlar hakkında düşünmesi. Allah diyor bunlar hakkında düşünün, siz beni bulacaksınız. Allah düzeni böyle oturtturmuştur. Allah'ın var olduğunu insan çok güzel bir şekilde anlar. Odur ki Kur'an diyor ya, Allah insana can damarından, o atar damarından daha yakındır. Bunun manası budur. Yani Allah o kadar belirgindir ki, Allah insanın içine o kadar işlemiştir ki, insan Allah'ı kendisinden daha çok iyi tanıyabilir. Manası budur. Kendisine o kadar yakın görür, o kadar yakın bilir Allah'ı.
Ama buna rağmen Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu düşünmeye çalış, bir şeye varamazsın, bulamazsın bir şeyi. Dini literatür bunu bize yasaklamıştır. Tevhid dersleri okutuluyor. Tevhid kitapları var örneğin. Tevhid kitaplarını okuduğunuzda Allah'ın kendisi hakkında hiçbir bilgi yoktur. Sadece yarattığı ve fonksiyonu hakkında bilgi vardır. Yani Allah'ın işleri hakkında bilgi vardır. Emrullah deniliyor buna. Yani Allah'ın işleri. Örneğin diyor Allah duyuyor. Allah'ın duyması Allah'ın işidir. Dikkat edin. Allah'ın kendisi değildir. Nasıl duyuyor bilemeyiz. Ama Allah duyuyor mu? Evet, biliyoruz. Allah bizimle iletişimde midir? Evet, bunu biliyoruz. Allah bizimle iletişimdedir. Kesinlikle bunu biliyoruz. Ama bu iletişim nasıl iletişimdedir? Örneğin bize bir ilhamın gelmesi, içimize bir hissin doğması, bir hissin oluşması. Bunların Allah'ın bizimle iletişimde olduğunu gösteriyor. Bir rüya, rüya görmemiz Allah'ın bizimle iletişimde olduğunu gösteriyor. Bu iletişim vardır. Ama Allah nasıl bu iletişim kuruyor? İşte bunu bilmiyoruz. Yani Allah nedir ki, hangi özelliğiyle bu iletişimi kuruyor? Bunu bilmiyoruz. Allah'ın zatı deniliyor buna. Allah'ın kendisi, yani Türkçesi hususunda insan hiçbir şeye varamaz. Ama Allah'ın işlerini insan bilebilir. Tevhid inancını okuduğumuz zaman hiçbir zaman Allah'ın özünü, nasıl bir varlık olduğunu anlatmaz tevhid. Kesinlikle anlatmaz. Allah'ın işleri hakkında konuşur. Ve kim Allah'ın özünü bulma yolunda çaba göstermişse yanılmıştır, ya yoldan çıkmıştır, yoldan çıkmıştır veyahut da bir yere ulaşamamıştır. Başka da çaresi yoktur. Gerek İmam Zeynel Abidin, gerek İmam Rıza, gerek İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın bu hususta hadisleri var. Odur ki bize deniliyor ki Allah'ın ne olduğu hususunda kafa yorma boşu boşuna. İşleri, yani yarattıkları şeyler hakkında düşünmen sana yetecektir. Odur ki biz Allah'ı düşünmek zorundayız. Evet, Allah'ı düşüneceğiz. Yani Allah'ın yarattıklarını düşünerek Allah'ın hem var olduğunu hem de bizim bu düzendeki yerimizi anlayacağız. Allah böyle çok güzel bir metot geliştirmiştir. Ahlakın, ahlak konumuz ahlaktır. Ahlakın oluşmasında en önemli kilit taşlarından bir tanesidir düşünmek. Tefekkür. Örneğin dertler, sorunlar karşısında kendisini içkiye vuran kişi düşünceden kaçan insandır. Aciz adamdır. Niye kişi kendisini içkiye vuruyor? Yani beynini niye uyuşturmaya çalışıyor? Çünkü düşünceden korkuyor. Acizdir, düşünceden kaçıyor. Allah onun için içkiyi yasak etmiştir. Diyor kendinden kopuyorsun. En önemli seni değerli yapacak etkiden, yani o tefekkürden uzak duruyorsun. İçkinin Arapça karşılığı hamırdır. Hamur. Hamur, Türkçedeki hamur kelimesinden gelir. Niye hamur denilir içkiye? Hamurun çünkü mayalandıktan sonra mayasını, oluşmasını beklemek için üzerini kapatmak lazım. Üzeri açıkken mayalanmaz. Üzeri kapatılır ki güzel mayalansın. O hamurun üzerine örtülen örtünün adına hamur denilir. Hamur. Ondan dolayı ona hamur denilir. İçkiye hamur denilmesinin sebebi, hamur denilmesinin sebebi aklın üzerini örttüğü içindir. Aciz insanlar o dertle, o sorunla karşılaştığında aciz kalırlar. Düşünmemek için kendilerini içkiye vururlar. Halbuki Allah düşünmeleri için onlara bir fırsat vermiştir. Yani bir dert, yani bir sorun gelir, sen o sorunu çözerek ilerleyeceksin, daha mükemmel olacaksın. Ama kişi sorundan kaçmak için ya uyuşturucu madde alıyor veyahut da içki içiyor. İşte ondan dolayı Allah diyor ki, ben bunu sana yasaklıyorum. Ben zaten seni olgunlaştırmak için bu derdi sana verdim, bu sorunu sana verdim.
Ben zaten seni ilerletmek için bu sorunu sana verdim. Ve sen o sorunu düşünerek doğru yolla, Allah'ın sana gösterdiği yolla çözeceğin yerde düşünceden, tefekkürden, akıl etmekten uzak kalıyorsun. Sen aciz adamsın. Ondan dolayı hamr yani içki bize yasaklanmıştır. Haramlılığın ondan dolayıdır. Odur ki tefekkür, düşünmek büyük bir sermayedir. İnsanın en büyük sermayesidir. Ara ara insanın düşünmesi lazım. Ara ara. İnsanın fikir etmesi lazım. İnsanı düşünceden uzak tutacak, bir de kendisini düşünecek. Yani insan her zaman ticaretini düşünmeyecek. İnsan her zaman müşteriyi düşünmeyecek. İnsan her zaman evini, iş yerini düşünmeyecek. İnsan her zaman çocuğunu, hanımını düşünmeyecek. Bak dikkat edin, her zaman düşünmeyecek diyorum. Düşünmesin demiyorum. Her zaman düşünmemeli. İnsanın kendisini de düşünmesi lazım. Bu zamana kadar geçirdiği zamanı düşünmesi lazım. Bundan sonra ne yapmalıyım, nasıl telafi etmeliyim bu zararımı, bunu düşünmesi lazım. Her halükarda düşünmek İslam dininde değerlidir. Odur ki e, İslam dininin genel e, kanısına baktığımızda bir saat düşünmenin kırk yıl ibadetten daha faziletli olduğu yazmıştır hadislerde. Bir saat tefekkür etmek, düşünmek kırk yıl ibadetten daha önemlidir. Alimin, alimin, bilen insanın mürekkebi, kaleminin mürekkebi şehidin kanından daha değerlidir. Neden alim? Çünkü bilgi vardır. Bilgi yani marifet. Yani bir işi bilinçli yapmak. Vurguya bakın, hep bilinç var. Tefekkürde de bilinç var. Tefekkürün amacı odur. İnsan yaptığı işi bilinçle yapması içindir tefekkür. Düşünmek. Odur ki insanın kendisini düşünmesinde, tabiatı düşünmesinde çok büyük faydalar var. İnsanın kendisini yetiştirmesi, nefis tezkiyesi için olmazsa olmazlardan biridir. Mutlaka günlük hayatımızda kendimize vakit ayırmalıyız. Allame-i Tabatabai rahmetullahi aleyh Buyuruyor ki, gece yatmadan önce başınızı yastığınıza koyduğunuzda, insan bunu adet haline getirirse çok iyi olur. Başını yastığına koyduğunda biraz düşünürsen, o günü bile düşünsen, yani o günü ne yaptım ben? Bugün sabah erkenden kalktım, ben ne yaptım? Kendimi ilerletmek, kendi nefsimi terbiye etmek için ne yaptım? Günahlarım ne kadar oldu, ne kadar günah işledim, hangi günahları işledim? Allah'ın hangi kurallarını hiçe saydım? Allah'ın hangi bana yap dediği şeyleri yaptım? Ne kadar zarara girdim, ne kadar kâra girdim. Allame Tabatabai diyor ki, insanı yetiştiren en mükemmel işlerden biri gece başını yastığa koyarken biraz düşünmesidir. Ve rahmetlik buyuruyordu ki, bu dünyada kendi hesabını görenden Allah hesap sormayacaktır. Niye? Çünkü bu dünyada kişi kendi hesabını yaparsa mutlaka kendisini düzeltecektir. Ama insanoğlu kendisiyle yüzleşmeden korktuğu için her zaman düşünmekten de uzak duruyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.